Herkese merhaba. Bugünkü konumuz 3. sınıf zihinden toplama işlemi. Hemen örnek ile konumuza başlayalım. 40 artı 50 diyelim. Evet. Böyle bir işlem karşımıza çıktı. Biz böyle bir işlemde zihinden toplama işlemi yaparken bakın onlar basamağındaki 4 ile 5'i toplarız. 4, 5 daha 9. Daha sonra 9'un sağ tarafına 1 0 koyarız. Bu şekilde zihinden toplama işlemi yapabiliriz. Peki başka bir yol? Bakın başka bir yol şöyledir. 40 ile 50'yi topluyoruz. 50 40'tan büyüktür değil mi? 50 büyüktür 40'tan diyelim. 40 ise kaç onluktan oluşur? 40 4 onluktan oluşur. 4 onluk. Peki o zaman ben 50'nin üstüne 4'er kez onar sayarım. Toplamın sonucunu bulmak için. 50, 60, bir kez saydım, 70, iki kez saydım, 80, 3 kez saydım, 90, 4 kez saydım. Evet, bakın 50'nin üzerine 4 kez onar saydım ve yine 90 sonucumu buldum. Bu şekilde zihinden toplama işlemi yapabiliriz. Peki örneklerimize devam edelim. Şöyle bir çizgi çizelim. Diğer işlemle karışmasın. Şimdi ise 48 artı 24 diyelim ve bu işlemi zihinden yapalım. Bakın 48 4 onluktan 4 onluk ve 8 birlikten oluşur değil mi? 8 birlik yazıyorum. 24 ise 2 onluktan 2 onluktan ve 4 birlikten oluşur. 8 birliğin bir onluk olabilmesi için 2 birliğe ihtiyaç vardır. O 2 birliği de biz 24'ün birler basamağından alacağız. Yani şöyle, bakın bir daha gösteriyorum. Burası 48 artı 24. Şu 8 birliği bir onluk yapabilmek için 24'ün birler basamağından 2 birlik alacağım. Evet, bu şekilde. 2 birliği alıyorum. 2 birliği aldığım zaman burası 4 birlikte, burası kaç kalıyor? 2 birlik olarak kalıyor. Burası ise ne oluyor? 2 birlik geldiği zaman 48 ne oluyor? 50 oluyor. Bakın burası 22 oldu, burası 50 oldu. O zaman 5 onluk 55 onluktur. 5 onluk artı 2 onluk Kaça eşittir? 7 onluğa eşittir. Onlukları topladığım zaman 5 onluk, 2 onluk daha 7 onluk eşittir. Bakın burada bir de 2 birlik var. O zaman ne yapacağım? 7 onluk, 7 onluk bulmuştum. 7 onluk artı, şöyle yapalım. 7 onluk artı 2 birlik kaça eşit olur? 2 birlik eşittir 72 olur. Böylece 48 artı 24 işleminin sonucu 72 olacaktır. Zihinden bu şekilde toplama işlemi yapabiliriz. Hatırlayalım ne yaptık? 48'in birler basamağında 8 var. Bunu bir onluğa tamamlamam için 2 birliğe ihtiyacım vardı. O 2 birliği 24'ün birler basamağında yani 4'ten aldım. Bakın o zaman bu 48 ne oldu? 2 birlik daha geldiği zaman 50 oldu. Burası ise buradan 2 birlik aldığım için 24 22'ye düştü. Bakın burası 5 onluk oldu. Burası 2 onluk. 5 onlukla 2 onluğu topladım. 7 onluk. Önce onlukları topladım. Daha sonra ise ne yaptım? 7 onluğu bulduktan sonra 7 onlukla da burada 2 birliğim kalmıştı. 2 birliği topladım. 7 onluk 2 birlik daha 72 oldu. Yani 48 ile 24'ün toplamını zihinden yaptığım zaman yine 72 olarak bulmuş oldum. Peki örneklerimize devam edelim. Bu sefer de 48 artı 24'ün sonucunu farklı bir yoldan zihinden bulalım. 48 büyüktür 24'ten. Bakın şimdi 24'te 2 onluk vardır. 48'in üzerine 2 kez onar ritmik sayacağım. 48, 58, bir kez saydım. 68, iki kez saydım. 24'te ise 4 birlik var. Bakın 4 birlik var. Daha sonra da 68 bulmuştuk ya üzerine 2 onluk saydığımız zaman 48'in. Bu sefer de 68'in üzerine 4 birlik sayacağım. Bakın 68'in üzerine 4 birlik sayacağım. 69, bir birlik saydım. 70, 2 birlik saydım. 71, 3 birlik saydım ve 72, 4 birlik saydım. Ve yine işlemimin sonucunu kaç olarak buldum? 72 olarak buldum.
Bakın ne yaptım? Önce 48'in üzerine 24'te 2 onluk olduğu için 2 onluk saydım. 2 kez onar ritmik saydım. 48, 58, 68, 68'i buldum. Daha sonra da 68'in üzerine 24'te 4 birlik olduğu için 4'er kez birer saydım. 69, 70, 71, 72 ve işlemimin sonucunu 72 olarak buldum. Örneklerimize devam edelim. Bu örneğimizde de 39 ile 23'ü toplayalım. Bu zihinden toplama işleminde bunları bu sefer en yakın onluğa yuvarlayarak toplama işlemini yapalım. Hatırlayalım, en yakın onluğa yuvarlarken biz o sayının birler basamağına bakarız. Eğer birler basamağı 5 veya 5'ten büyükse sayı kendinden sonra gelen onluğa yuvarlanır. Eğer birler basamağı 5'ten küçükse sayı kendinden önceki onluğa yuvarlanır. 39'un birler basamağında 9 olduğu için ve 9 5'ten büyük olduğu için bu sayı kendinden sonraki onluğa yuvarlanacaktır. 39'un kendinden sonraki onluğu da 40'tır. Şimdi 23'e bakalım. 23'ün birler basamağında 3 var. 3 5'ten küçük olduğu için 23 kendinden önceki onluğa yuvarlanacaktır. Yani 20'ye yuvarlanacaktır. Şimdi bu iki sayıyı topladığım zaman 0, 0 daha 0, 4, 2 daha 6. Bakın tahmini sonucum kaç oldu? 60 oldu. Şimdi bakın şöyle yazıyorum. 40 virgül 39'dan bir fazla. Evet, 40 39'dan bir fazladır. 20 virgül 23'ten, bakın 23'ten 3 eksiktir diyoruz. 3 eksiktir. O zaman ben 3'ten 1'i çıkarırsam 2 eksik oluyor gerçek sonuç. O zaman 60'a ben 2'yi eklersem gerçek sonucum 62 olur. Yani 39 artı 23 eşittir 62'dir. Böylece bu işlemimin sonucunu da bu şekilde bulabilirim. Peki devam edelim. Az önceki işlemimizi başka bir yoldan bulalım. 39 artı 23. Evet. Şimdi bakın 39 Bir daha 40 eder. Evet, 40'a yakın bir sayı çünkü. Şimdi 23'ü aklımızda tutuyoruz. 39'a 1 ekledik. Kaç oldu? 40 oldu. 40 kaç onluktur? 4 onluktur değil mi 40? Evet. O zaman 23'ün üzerine dörder kez, dörder kez onar ritmik sayacağım. Bakın 23, 33, onar ritmik sayıyorum. 43, 2 etti. 53, 3 etti. 63, 4 etti. Bakın 23'ün üzerine 4 kez onar ritmik saydım ve 63 buldum. Şimdi 39'a eklediğimiz biri son söylediğimiz sayı 63'ten çıkaralım. 63'ten 1 çıkarıyorum ve sonucumu 62 olarak buluyorum. Yani 39 artı 23 kaça eşitmiş? 62'ye eşitmiş. Bu şekilde de zihinden toplama işlemi yapabilirim. Peki örneklerimize devam edelim. 46 artı 17 diyelim. Bakın biz bu işlemi zihinden yaparken 46'yı 40 artı 6 şeklinde düşünebiliriz. 17'yi ise 10 artı 7 şeklinde düşünebiliriz. Biz bunları ayrı ayrı topladığımız zaman 40, 10 daha 50 yapar. 6, 7 daha 13 yapar. Daha sonra biz bu 50 ile 13'ü topladığımız zaman sonuç kaç olacaktır? 63. Böylece zihinden 46 artı 17'nin sonucunu 63 olarak bulabilirim. Bu da başka bir yoldu sizin için. Peki örneklerimize devam edelim. Mesela 240 artı 7 diyelim. Bakın böyle işlemi zaten zihinden çok kolay yapabiliriz. Çünkü 240'ın birler basamağı 0'dır. Bu da bir birlik olduğu için 7. 247 daha kaç yapacaktır? 24'ü yazıyorum ve sonuna 7 ekliyorum. Evet. 240'ın 24'ünü aynen yazdım ve sağına 7'yi ekledim. Bu şekilde zihinden toplama işlemini yaptım. Sıradaki sorumuz şu olsun. 378 artı 9 olsun. Evet. Bakın bu işlemi yapacağım şimdi.
378'i 380'e tamamlamak istersem, yani en yakın onluğuna tamamlamak istersem kaça ihtiyacım vardır benim? 2'ye ihtiyacım vardır. Peki ben bu 2'yi nereden alacağım? 9'dan alacağım. Bakın 9'dan 2 alıyorum. Burası 7 kalıyor. O aldığım 2'yi 378'e ekliyorum ve en yakın onluğuna ulaştırıyorum. 8, 2 daha 10, elde var 1. 1'i buraya ekledim. 8, 380 yaptım. Bakın 9'dan da 2 almıştım. Kaç kaldı burası? 7 kaldı. O zaman bu ikisini toplarsam sonuç, bakın 38'i aynen yazacağım. 38 ve sağ tarafına 7'yi ekleyeceğim zihinden toplama yaparken ve 387 olarak işlemin sonucunu bulacağım. Yani 378 artı 9 eşittir 387'ymiş. Bu şekilde de zihinden toplama işlemi yapabilirsiniz. Peki son bir örnekle konumuzu bitirelim. 400 artı 8 işlemini hemen zihinden nasıl yapıyorum? Bakın onlar ve birler basamağı 400'ün 0, 40'ı aynen yazıyorum ve sağ tarafına 40'ın 8 ekliyorum. Yani 400 artı 8 kaça eşitmiş? 408'e. Peki 200 artı 40 nasıl yapıyorum? Bakın 203 basamaklı bir sayı, 42 basamaklı bir sayı. 200'ün ikisini yazıyorum ve sağ tarafına 40'ı ekliyorum. 240 daha 240 yapar. Böylece 3. sınıf zihinden toplama işlemi konumuzu bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.